Daha önce çöplüğe dönüştürülmüş alan belediyemizin ekipleri tarafından gösterilen duyarlılıkla harfiyat dökülerek o kötü görüntü ortadan kaldırıldı. Şimdi bu alana harfiyat dökülüyor. Çöplerden artık eser kalmadı. Konuyla ilgili duyarlılık gösterip bizi bu pis kokudan ve kötü görüntüden kurtaran belediye sayın yetkililerine başta Sayın Başkanımız olmak üzere teşekkür etmek için bu videoyu çekiyorum. Evet, son hali, hala harfiyat çalışmaları devam ediyor. Burada oldukça da güzel bir alan açılıyor. Umarım burayı belediyemiz yeşillendirir ilerleyen zaman içerisinde ve güzel bir çevre oluşmuş olur.